Şimdi Olgun Hocam, şunu da görüyorum ben bu tamamlayıcı sağlık sigorta. Aslında sen de biraz iklim değişikliği falan konuşacaktık ama süremiz böyle sohbetle geçti. İyi de oldu. Ben bu tamamlayıcı sağlıkla ilgili yani bir şey söyleyeyim, bir şey sorayım, onu merak ediyorum. Artık son bu pandemiyle birlikte sağlık sigortasıyla teknolojiyi birleştirdiniz siz sigorta şirketleri, değil mi?
Şimdi evet ama bu tabii sadece sağlık sigortaları ile ilgili de değil aslında. Yani hayatımızın her aşamasında dijital araçları çok daha fazla kullanmaya başladık. Yani işte okulu eve taşıdık, işi eve taşıdık, arkadaş toplantılarını eve taşıdık. İşte doktor görüşmelerini ekranlara taşıdık.
Evet.
Şimdi bu dönemde bizim de AXA Fit adı altında şirket olarak geliştirdiğimiz bir uygulamamız var. Biliyorsunuz bu dönem bu mobil aplikasyonların da çok geliştiği bir dönem oldu.
Aplikasyon.
Şimdi bizim bu uygulamamız ne sağlıyor? İşte bir dijital araç. Şimdi zamandan ve mekandan bağımsız olarak işte özgür ve hızlı bir şekilde sigortalılarımızın tüm sigorta işlemlerini takip etme imkanı veriyor dijital olarak. Ama sadece bu değil, bundan daha fazlası. Şimdi sigortacılık olarak baktığımız zaman bu aplikasyon üzerinden işte poliçelerinin, BES sözleşmelerinin, anlaşmalı kurumların, anlaşmalı eczanelerin görüntülenmesi mümkün. Müşteri hizmetlerine ulaşılabiliyor. İşte taleplerini ve faturalarını bu aplikasyon üzerinden gönderebiliyorlar. Hasar süreçlerini takip edebiliyorlar. Diğer branşlara geçecek olursak işte aracı yolda kaldı, çekici çağırabiliyor. Ama diğer taraftan aynı zamanda sigortalıların sağlık ve spor alanındaki ilgilerine hitap eden de pek çok özellik sunuyor. Bence hani fark yarattığı ve öne çıkan tarafı da burası.
Anladım. Peki.
Burada hani kişiselleştirilmiş egzersiz programları, video içerikleri, hani işte günlük su tüketimi hedefleri, adım atma hedefleri, bunların takip edilmesine ilişkin uyarılar gibi sağlıklı yaşamı,
Bayağı bir komplike bir şey yani.
iyi yaşamı teşvik eden özellikler var.
Peki.
Tabii ben hani yılbaşından bu yana epeyce kilo verdiğimden bahsettim. Tabii sadece diyetle olmuyor. Bunu mutlaka sporla desteklemek de gerekiyor. İşte Aksafit'teki egzersiz programları da burada bana yardımcı oldu.
Peki.